Haftada 4 gün çalışmak kulağa hoş geliyor olabilir ama herkes için değil. Japonlar dünyadaki en işkolik milletlerden biri. Bunu bilen Japon hükümeti ise çalışma saatlerini kısaltmak üzerine çalışıyor. Hatta personellerin daha az çalışmak için danışmanlık alması bile gündemde. Daha az çalışmak yasalarla zorunlu olmayacak ancak devlet tarafından teşvik edilecek. Japon Çalışma Bakanlığı'nın verilerine göre ülkedeki şirketlerin %8'i haftada 4 gün veya daha az çalışıyor. CNBC'de yer alan bir habere göre uzun yıllardır Japon çalışma kültürü üzerine çalışan Tim Craig, bir kişinin ofis zamanında veya erken terk etmesi durumunda diğer çalışanların ona iyi gözle bakmadığını söylüyor. Uzmanlara göre bu ülkede şirket yemekleri de çok uzun sürüyor ve bunlara katılmak personel için çok önemli. Fujitsu'da üst düzey yetkili olarak çalışan Martin Schulz, bir şirketin parçası olmak, bir topluluğun parçası olmak demek. Bunun sonucu da genel olarak uzun ve pek verimli olmayan çalışma saatleri oluyor demekte.